Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu üçüncü partta kitabımızı tasarlamaya devam ediyoruz. Ben şimdi kitap kapağını tasarlayıp e, K D P'de paylaşacağım bu kitabı. E, seçtiğimiz kitap içinin e, sayfa dizaynında hayvanlar olduğu için ben şimdi böyle küçük sevimli hayvan elementleri buldum. Bunları indirip kitap kapağımı tasarlayacağım. Şimdi Canva'da ben e, size bir önceki videomda gösterdiğim şekilde kitap kapak ölçülerini ayarladım. Ve böyle bir dizayn oluşturdum. Bu kitabın ön kapağı. E, tabii ki bunun daha iyisi yapılabilir. Ben şimdi size bir örnek göstermek adına yapıyorum. Ve bunu e, böylece tamamlayıp K D P'de nasıl paylaşacağınızı göstereceğim. E, burada kitabın üstüne alfabe yazdım. Letter tracing yazdım. E, çünkü bu bir e, yazı yazmayı öğrenme kitabı. E, bu fontları da yine Creative Fabrica'da bulabilirsiniz. Ticari kullanımına izin veriyor. E, aşağı linkini bırakırım ben yine. Şimdi bu kitabın arka kapağına da şunu, arkada kullandığım bu dizaynı e, direkt kopyalıyorum. Buraya da e, farklı dizaynlar yapılabilir, hayvanlar koyulabilir, e, harfler, alfabe yerleştirilebilir mesela. Ama ben şimdi e, çok uzatmayacağım. Sadece şu e, kitabın orta e, spine'ına bir çizgi koyacağım. Bu e, tasarım çünkü tam birleşmiyor. Şimdi e, burada dikkat etmeniz gereken e, şey bu tasarımı trim çizgilerinin dışına çıkarmamak. E, çünkü eğer dışına çıkarsa Amazon size e, yüklerken uyarı verecektir, error verecektir. Zaten bu arkadaki template'i kullanmamızın amacı da bu. Şimdi ben bunu sileceğim ve e, tasarımı bu şekilde indireceğim. Şimdi bunu e, P D F baskı olacak şekilde indiriyorum ve hemen K D P'de paylaşmaya gidiyorum. Zaten kitabın iç sayfalarını da e, indirmiştim. Şimdi K D P sayfama geldim. Burada paperback diyorum. Şimdi kitabın detaylarını yazacağız. E, kitabın dili İngilizce. Burada e, dikkat etmeniz gereken şey kitap title'ı kitabın kapağında yazan şey olmak zorunda. Orada yazdığınız her şeyi burada yazmak zorunda değilsiniz ama orada yazan şeyden farklı bir şey buraya yazamazsınız. Ee, eğer böyle bir şey yaparsanız zaten Amazon'dan bir uyarı maili alırsınız ve Amazon kitabınızın title'ını değiştirmenizi ister. Şimdi ben Alphabet Letter tracing yazıyorum buraya. Workbook for kids. Çünkü e, kitabın kapağında bunu yazmıştım. Subtitle'da da kitabı tarif eden şeyler yazacağız. E, şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey olabildiğince fazla keyword kullanmanız. Bu title'da yazdığınız şeyleri burada tekrar etmenize gerek yok. E, bu arada siz kitabı yayınladığınızda Amazon bunu özellikle yayınlandığı ilk zamanlarda ilk sıralara koyuyor. E, dolayısıyla sizin e, kitabım arka sıralarda kalır mı diye düşünmenize gerek yok. Sadece yapabileceğiniz en güzel tasarımı yapmaya çalışın. Şimdi buraya kitabı tarif eden bir yazı yazıyorum. A practice book for children um, to learn to write uh, tracing letters. Hatta şöyle yazalım. Tracing dotted letters. Bu da bir keyword çünkü. Um, <clears throat> fun, uh, cute animal page design for preschool, okul öncesi, e, anaokulu, bu keywordleri de kullanıyorum. Kindergarten ve e, mesela evde eğitim gören çocuklar da çok ve e, onlara özel kitaplar da özellikle çok revaçta. Homeschooling kids diyorum mesela. Homeschool kids. E, burada seri kısmında bir şey yazmıyoruz. Edition number da yok. Çünkü bu bir fiction kitabı değil. Şimdi e, yazar ismini yazıyorsunuz. Burada e, first name ve middle name yazmak zorunda değilsiniz. Her şeyi last name'e yazabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey burada lütfen e, çok genel bir isimler kullanmayın. E, şu anda bir şey uyduramayacağım. O yüzden Ayşe Fatma diyorum. Ama kendi isminizi kullanmak zorunda değilsiniz bu arada. Burada bir pen name kullanabilirsiniz. Contributors yok çünkü bu kitabı sadece ben yaptım. Şimdi description yazacağız. E, bunun için de bu insanların bu kitabı neden alması e, gerektiğini anlatmaya çalışacağız ve kitabımızı ilgi çekici hale getirecek e, bir şeyler yazacağız buraya. Bunun için e, H T M L editörü kullanıyorum ben.
Şimdi H T M L editöre geldim. Burada ben bir e, kısa yazı hazırladım. E, H T M L editörü kullanmamın sebebi sizin e, yazdığınız bu description'ı Amazon'da kitabınız yayınlandığında sayfada bu şekilde gözükmesi. Çünkü eğer bunu alıp direkt e, description kutucuğuna böyle kopyalarsanız bu ilanınızda bu şekilde gözükmeyecektir. O yüzden şu kısmı alıp description kutucuğuna e, kopyalayacağım. E, burada kitabın başlığını yazdım. Burada benzer kitapların açıklamalarından feyz alarak siz de bir şeyler uyarlayabilirsiniz. Şimdi bunu alalım. E, Kindle'da description kutucuğuna kopyalayalım. Şimdi description'a geldim. Bunu yapıştırıyorum. <clears throat> E, paylaşma haklarına evet sahibim. Şimdi burada keyword yazacağız. Keyword çok çok önemli bir konu. E, peki bu keywordleri nereden bulacaksınız? Burada olabildiğince alakalı insanların arattığı kelimeleri kullanın. E, bunları bulmanızı sağlayacak tool'lar da var. İsterseniz bunlarla alakalı bir video da çekebilirim size. Şimdi e, ben çocuklarla ilgili bu bir öğrenme kitabı olduğu için e, insanlar bunu ne şekilde aratır onu düşünüyorum ve e, ona göre keywordler yazacağım şimdi. Örnek olması açısından. Mesela children yukarıda kullanmıştık, kids kullanmıştık. Bu arada yukarıda kullandığınız subtitle'da ve title'da kullandığınız kelimeleri e, burada kullanmanıza gerek yok. Burada daha farklı kelimeler kullanıp daha da e, fazla keyword yazabilirsiniz. Şimdi ben buraya mesela e, children ve <clears throat> kids demiştik. Child diyeyim mesela. E, school diyorum, book diyorum. Yukarıda kullandık mı bilmiyorum. E, bu bir e, yazı yazmayı öğrenme kitabı. Learning book. Aslında bu bir learning book. Gerçi sıralaması hiçbir şekilde fark etmiyor. Learning book. E, reading yazalım. Yani okulla ilgili herhangi bir şeyi yazabilirsiniz buraya. Girls, boys diyorum mesela. E, e, yaşı verelim. Age e, eight ola, eight olmaz tabii ki. Şimdi burası sığmadı. Age üç beş arası diyelim. Sadece üç ve beşi de koyuyorum. E, dört de diyelim. dört altı da diyelim mesela. İnsanlar bunları da aratıyor. E, başka ne yazabilirim? Preschoolers diyelim. E, homeschooling diyelim.
Yani buraya alakalı her şeyi koyabilirsiniz. Ee, yukarıda bunun içinde hayvan dizaynları olduğunu söyledik. Ee, içinde mesela e, çocukların boyayabileceği hayvanlar vardı. O yüzden buraya coloring yazıyorum. Şimdi buraya pen control yazıyorum. A B C diyelim. E, alfabe bu şekilde de geçiyor. E, trace, letter, number, handwriting, writing skills diyelim. Shapes, lines diyelim. Gerçi shapes, lines biz koymadık oraya ama şimdilik bu kadar yazdım ben ve kitabı tarif eden en alakalı kelimelerle doldurmaya çalıştım bu kutucukları. Şimdi kategorisini seçeceğiz. Şimdi kategori önemli. Burada e, bu kitap non-fiction bir kitap. Yani bir roman ya da hikaye kitabı değil. E, juvenile'da e, çocuk demek. Çocuk non-fiction'ı işaretliyorum. Şimdi bu aslında e, eğitimle alakalı bir kitap. Bununla alakalı bir başlık arıyorum şu anda. Şuna tıklayalım. Herhangi bir şey seçeceğim. Study Skills diyorum. Book Notes diyelim. E, Adult Content No. Save and Continue diyorum. Şimdi burada Amazon size e, ücretsiz bir şekilde barkod assign ediyor. Barkod veriyor. Assign diyorum. Publication date'i yazmanıza gerek yok. Bunu zaten Amazon eğer kitabınız uygunsa bir iki gün içinde yayınlıyor. Print Options'a geliyoruz. Kitabın içi e, siyah beyaz renkli seçebilirsiniz. Siyah beyaz seçiyorum ben. E, beyaz kağıtla. Şimdi e, kitabın boyutları sekiz buçuğa on birdi. Onu seçiyorum. Bleed yapmıştım. Kitabın kapağı da glossy olsun, bir çocuk kitabı olduğu için. Burada e, kitabınız basıldığında kapağının nasıl olacağını seçiyorsunuz. Bu parlak, bu da mat seçeneği. Ben şimdi parlak seçtim. Şimdi burada kitabın e, manuscript yani içini yükleyeceğiz. Buraya da cover'ını yükleyeceğiz. Yaptığımız cover'ı yükleyeceğiz. Şimdi ben buraya Creative Fabrica'dan indirdiğim kitap içini P D F olarak yükledim. Şimdi cover'ı yükleyeceğim. Burada bu arada Amazon'un kendi cover, e, üretme seçeneği de var. Ama bunu kullanmanızı hiç tavsiye etmem. Kendi kapaklarınızı kendiniz tasarlayın. Çünkü, e, bunları kimse almaz arkadaşlar. İsterseniz bir bakalım.
Şimdi şöyle bir şey çıkıyor. Size e, cover seçenekleri sunuyor Amazon. Yani bunlar gerçekten e, açıkçası çok çirkin olduğu için siz kendi kapaklarınızı kendiniz tasarlayın. Şimdi tasarladığım kapağı P D F olarak buraya yükledim ve bir ön izleme yapacağım buradan. Şimdi kitabın e, ön kapağı ve arka kapağını görüyorsunuz. Sayfayı açıyorum. İlk sayfası, ikinci, üçüncü sayfaları. E, şimdi bunları kontrol ediyorum ve her şey düzgünse buradan onaylıyorum. Şimdi burada print cost'u görüyorsunuz. E, bunu siz ödemiyorsunuz. Dediğim gibi bu listeleme tamamen ücretsiz. E, kitabınız satıldığında Amazon bunu print edip göndereceği zaman sadece sattığınız fiyattan düşüyor bunu. Şimdi bir sonraki sayfada göreceğiz zaten ücreti belirlerken. Şimdi ücret belirlemeye geçiyorum. E, şimdi buraya e, kitabı satmak istediğiniz ücreti giriyorsunuz. Burada marketler var. İsterseniz bunu e, U K marketinde de yayınlayabilirsiniz. E, zaten fark etmiyor. Siz hangi markette yayınlarsanız yayınlayın, insanlar sizin kitabınıza ulaşabiliyor. Şimdi ben e, bunu Amerika olarak seçeceğim. Mesela buraya sekiz doksan dokuz dolar giriyorum ve e, ben bundan elde edeceğim karı görüyorum. Gördüğünüz gibi Amazon bundan e, print ücretini düşüyor ve geri kalan e, paranın yüzde altmışını siz alıyorsunuz. yüzde kırkını da Amazon alıyor. Yani benim bu e, fiyatı koyduğumda bu kitaptan elde edeceğim, tek bir satıştan elde edeceğim kar üç nokta yirmi dört dolar olacak. Burada bu arada e, diğer marketlerdeki fiyatlarını da değiştirebilirsiniz. Şimdi ben böyle bırakıyorum. Burada tek yapmanız gereken Publish Your Paperback Book diyorsunuz. Ve bu kitap Amazon'un onayına gidiyor. Ee, bunun yayınlanma süresi genelde bir iki gün oluyor. Her şey uygunsa sizin kitap kapağınız, e, iç sayfalarınız ölçülere uygunsa, basıma uygunsa, doğru düzgün bir şekilde yaptıysanız Amazon bunu bir iki gün içinde yayınlıyor. Ve dediğim gibi siz hiçbir ücret ödemiyorsunuz. İnsanlar e, kitabınızı satın aldığında Amazon bunun karını size gönderiyor. E, gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. E, ben başka karlı kitap e, nişleri hakkında da videolar çekeceğim. Siz de bana sorularınızı sorabilirsiniz. E, bu ve bunun gibi çok çok farklı nişlerde kitaplar yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kadar yayınlayabilirsiniz. E, boyama kitapları, ajandalar, o kadar çok farklı e, nişler var ki girebileceğiniz. Ben kullandığım bütün kaynakları zaten aşağıda açıklamalara bırakacağım linklerini. E, oradan gidip bakabilirsiniz.
Şimdi ben size e, farklı örnekler de göstereyim hatta çok kısa bir şekilde. Mesela bir boyama kitabı yapmak istiyorsunuz. Hemen buraya coloring book yazıyorum. Ee, Easter yaklaşıyor çok yakında, Nisan'da. Dolayısıyla Easter boyama kitapları çok satacaktır bu dönemde. O yüzden Easter diyorum mesela. Burada e, kitaplarınız içinde e, kullanabileceğiniz sayfalar zaten e, çok çok çeşitli sayfalar var. Bunları isterseniz e, tek tek de yükleyebilirsiniz, birleştirebilirsiniz. Hazır bir şekilde bulunuyor zaten. Yani sizin bunları yapmanıza, tasarımcı olmanıza gerek yok. E, ya da direkt K D P Interior diyelim mesela. Çok çok farklı e, yapabileceğiniz kitaplar var. Mesela öğretmenler için e, bir öğretmenler için bir kitap, bir planner, e, proje plannerları, e, insanların insanların şifrelerini not almaları için kitaplar. Bunlar da gerçekten çok satıyor mesela. E, ya da e, dil pratiği yapabilecekleri kitaplar. Mesela e, düğün plannerları. Bu da gerçekten çok güzel bir niş bu arada. E, comic book kitapları, e, insanların sağlıklı yaşamaları için not aldığı e, defterler var. Bunlar da gerçekten çok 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 güzel satıyor. E, mesela burada e, içki içmeyi bırakma e, kitabı. Yani insanlar böyle kendilerini kontrol etmek için böyle defterler kullanıyorlar. E, bu ve bunun gibi comic book template'ları, mesela comic book kitapları, bunların içlerini de burada bulabilirsiniz. Çok çok e, binlerce farklı nişte siz kitaplar yayınlayabilirsiniz. E, bunlar için e, bunları tek tek tasarlamanıza gerek yok dediğim gibi. K D P'de siz kolay bir şekilde e, kitap paylaşabilirsiniz. Ve ne kadar çok farklı nişlerde kitaplar yayınlarsanız o kadar fazla kazanırsınız. Bir önceki videomda söylediğim gibi bu site ücretsiz değil. E, otuz dolar gibi bir ücret ödeyip aylık üyelik alabilirsiniz ve istediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz bu arada. Bütün yıl ödemek zorunda değilsiniz ve o ay içinde buradaki her şeyi indirebiliyorsunuz. Ve ticari kullanımına izin veriyor. Bu konu çok önemli arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Ee, değer mi? Kesinlikle değer bence ama siz e, tabii ki bunları kendiniz Canva'da da yapmaya çalışabilirsiniz. Sadece biraz daha fazla zamanınızı alır. Ee, ama zaten buna sahip olduğunuzda e, başka bir şeye gerek kalmıyor arkadaşlar. E, bu videoyu burada bitireceğim şimdi. Eğer K D P'ye başlarsanız ve bana soru sormak isterseniz sorabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.